Operasyonumuzun adı Çadırı Kurtar. Bak bir ısındım, farkı görüyorsunuz değil mi? <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar, D K Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. P U B G'de inanılmaz birincilik aldığım videoya başlamadan önce sizlere ufak ufak bir şeylerden bahsedeceğim. Razer Gold sitesine girdiğinizde biliyorsunuz ki Razer Gold ile alışveriş yaptığınızda P U B G'de ekstradan U C bonusu kazanıyorsunuz. Nasıl mı? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Yeni sezonda geldi biliyorsunuz ki ve burada satın aldıkça ekstradan U C'leriniz de Razer Gold Pin ile beraber sizlerde gözüküyor. Ve birçok kostümde kazanma şansınız var. Aynı zamanda ve bir etkinlik daha göstereceğim. E, fırsatlara bakmak için hemen açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi çok nadir kişilerde olan, yani bende mesela şu var. <laughs> Razer Gold ile P U B G Mobile ürünlerinde böyle bir moda günleri başladı arkadaşlar. Detayları Instagram'da var ama sizler de katılabilirsiniz. Son olarak da e, Instagram'dan da Razer Gold Türkiye'nin hesabını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sürekli turnuvalar oluyor ve ödüllü de oluyor, benden söylemesi. Hesaplarım tutarsa ya. Oo. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Operasyonumuzun adı Çadırı Kurtar. Çadır için savaş. Çadır için yaşa. Hayır. Ama başkası sıkıyor ona da. Güzel. Şuna gideyim. Uf, gördü beni ya. Tamam, bu da gitti. Burada sanki birileri daha var. Oh. Oh. Ay al şunları da, hadi gidelim. Başkaları gelmeden hadi. Dırın dırın dın dın. Alpkan Koç teşekkürler. <laughs> Ah güzel. Güzel. O zaman M yirmi dördümü de alır giderim arkadaşlar. Tamamdır, benim e, işim burada bitiyor. Üçleşimiz de var. Gayet güzel. Yalnız dört x <laughs> nerede? Hmm, dört x'i bunu alalım. Bu arada iyi ki şeye geçmemişim. Scope'a geçmemişim arkadaşlar. <laughs> Ne yaptı? Kaç tane gönderiyor? Bak şu karşıdakine bir bakacağım.
Hadi bebeğim sabit dur. Uuu, öldü. O nereye bakıyordu? Sol tarafa bakıyordu. Hmm. Bunu gidersen ama silah bulamazsın ki tatlım. Yere mi yattı acaba? <laughs> Kafamda deli sorular. Orada bekliyorum deme bana. Ya nerede bu? Hı. Beşleş. Evet, Erangel turumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hı. Demek kafes dövüşü istemen ha. <laughs> Burada da canım gitmezsin ya. Gitmesin yani. Aa, hiç enerji falan yok bende. O kötü oldu. Aa, drop burada galiba. Aa. <laughs> Efendim Mako Sultanov. Ee, Muammer yok. İkinci ayımız oldu herhalde arkadaşlar, değil mi? Burada. Benzini bitmiyor. Bak bunları seviyorum. Bunların benzini bitmiyor. Diğerleri benzini şey yapıyor, tüketiyor ya. Tofaşlar. Evet, avımıza başlayabiliriz. Öncelikle avımız için güzel bir nokta seçelim. Araç bir uçmasın ama bir sabit dursun. Oo, kırsal ortalık güzel. Şurada ateş edenlere bir bakmak istiyorum. Hı. Vay arkadaş, yerimi mi saptadın, ne yaptın? Deli mi? Aa, şeyden görüyor herhalde. Bug'dan görüyor şu anda. Yılın sürücüsü mü?
Nereye sıkıyor tepenin arkasında? Şu an buna kapışırken ölebilirim bu arada. Drop'un dibinde durarak. Ya. Hmm, yersin öyle. Çakal. Verir miyim sana? Yer mi Anadolu çocuğu bunu? Yer mi Anadolu çocuğu bunu? Ha? Yer mi? Hiç bende o gözü görüyor musun? Aa, deliye bak. O zaman ben kaçar. yedi kill. Efendim Berencim hoş geldin. Aa, bir dakikası kalmış. Dur. Maç biterse ben yine de şey yapacağım, okuyacağım. Kazananları yazın chat'e. <laughs> Nerede benim arabam? A U G niye almadım? Şu ankiler iyi. Şu anki silahlarımı seviyorum. Yani rahat kullanabiliyorum. A U G'a o kadar hakim değilim P U B G'de. O yüzden kullanmıyorum. Aha. Yeni drop'a gider ben. Fatma bir hoş geldin. Eymen selamlar. Ya LoL'ü sildim ben mi? Artık çok sıkıldım LoL'den. on yıldır LoL oynadım zaten. Yeter bence artık. <laughs> Rıdvan Enes Küçük hoş geldin. Yani drift atmayan da yani ne bileyim. Yanlamayan da. Drift olmuyordu bu gerçi. Pista Oteli hoş geldin. Aa, çok uzağa gitti. Buralarda takılabiliriz artık herhalde. Alan küçülüyor çünkü. Nereye düştü ya? Tepenin arkasına düşmüştü. Öteki tepenin arkasına mı düştü? Eğer bu doğruysa yer yerinden oynar. Galiba diğer tepenin arkasına düştü ya. Değil mi? Ben yanlış görmedim arkadaşlar. Sueda Ezer hoş geldin. Merhaba Nisa abi. İyiyim. Sen nasılsın canım? Hamza hoş geldin.
Oh. Tam buradaymış. Buggy'nin tekerini sıkmaya gerek yok. Yumrukla da şey yapabiliyorsun, patlatabiliyorsun da. O patlayacak herhalde. Ha, dur. Ee, neler yapıyorum şu an, bir dakika. Ölüyorum. Ay, iyi drop'un orada kimse yok yani. Var mı gelen melen? Dead. Ya şuna basacağım, aslında güzel oldu. Bahane oldu yani fulllemesi için. İnşallah normalde yok canım, böyle sürmüyorum normalde. Evet, şimdi özel harekata dönüşüyoruz. No, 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 no. Buralarda bir şey yok gibi. Aa, bir dakika, alan ne? beş yüz metre mi? Oy, prizinin o tepesine çökeceğim. Tamam mı? Gerçi oraya çökemem ama oraya doğru bir gideyim. Benzin yeter umarım. Gaza basmasam. Umut hoş geldin. on kişi kaldı. Ben hariç dokuz. Ubeydullah selam. Aslında bu tepe de güzel gibi ama yok ya. Şu ilerideki tepeye gideceğim. Burası biraz bir beni geriyor şu an. <laughs> Kayma. Kayma. Boş gözüküyordu orası da. Ha, hareket et. Emülatörde oynayınca böyle oluyor işte. Uy, çok güzel. Ay bunda bir dakika enerji içeceği falan varsa bir alayım ya. Ay bu zaten ölmüş, bunun ağlayanı yok yani. Ay bunda da şey yok ya. Üf, gidiyorum.
Burada bir araba var ama bilemiyorum. <laughs> Sal artık şu buggy'yi. Hayır. Son kullanma tarihi geçene kadar kullanacağım, tamam mı? Hem sıkılmıyoruz işte, turluyoruz arkadaşlar, gece, geziyoruz, daha ne istiyorsunuz yani? <laughs> Bak ya. Bakın şimdi. İşte hayatta böyle bazen bir şey biter ama karşınıza bir şey çıkabilir. Daha fazla gezebilirsiniz böylece. <laughs> Sadece gezmek istiyorum. Hem neredeler bir yerlerini görmüş oluruz. Yalan söylüyor bence. altı kişi yok yani ben hariç. Aa, bir tanesi de orada. Zaten puan alırım. sekiz leşim var. Ama buna odaklanmaktansa biraz daha şu çevreme dikkat etmeyi tercih ediyorum. Hı. Nereye gitti? Arkaya doğru mu kaçtı? Vallahi ben diğer beş kişi nerede hiçbir fikrim yok yani. Bütün haritayı dolaştım ben neredeyse arkadaşlar. Bak artık çıkıyorum da böyle gözüküyorum da yani. <laughs> Ay trolleyeceğim artık. Bunun bir sonraki şeyi trolleme. Buradan buraya nasıl çıkılıyor? Şunu beceremiyorum. Yok beceremiyorum. Yok. Hmm, tepede mi? Vallahi ona tutuldum şu an. O beni alabilir. Var var Duygu bir fan. Var var. Walking Dead var. Dağın arkasında arabayla bekliyordur belki de. Üf, keşke enerji falan olsaydı ya. Hmm. Ya benim arabam şeyde mi kaldı? Of. Şuna da bakıyorum bir yandan da. Bunda bir de şey de yok bende. Dürbün de yok. Tam ileride galiba araba var. Bir. Aa benim ama yukarıdaki daha koyu renkli bir şeye biniyordu. Yani sanırım.
Ve takla attı. Bir de buggy ile takla attı orada. Çok güzel. Hmm. Bu da gitti. Oha, on kill mi yaptık biz? Güzel. üç kişi. İkisi orada galiba zaten. Yani birisi arkamda değilse. Burada insan mı gördüm ben? Hayal mi gördüm? Gül açan çiçekler gibi. Şu nerede ya? Yalan. Düşünüyorum. Alanın ortasında. Ya yerde olmam biraz dezavantaj. Alçakta olmam. Şimdi bekleyeceğiz. Yok, paralı değil bilgisayarda P U B G Mobile Zeynep. M dört on altı tekli de oyna. Tabii ki de tekli de oynuyorum. Sekmiyor o zaman. Aa, sese bak. Arabayla yer değiştirmiş olabilir mi? Koşarak falan. Hmm. Alan bana göre daha şey ama. Aa.